GitHub Flow'dan bahs Evet, bugün GitHub Flow'dan bahsedeceğiz. Ee, GitHub Flow branching e, stratejileri arasında en kolay olanıdır. Şöyle hemen gösterecek olursak. GitHub Flow'da temel olarak bir adet master branch'imiz ve feature branch'lerimiz vardır. Master branch'i tektir ve e, bizim e, production kodumuz master branch'idir. E, bütün geliştirmelerimizi feature branch'lerinde yaparız. Bütün kod değişikliklerimizi ve öteki değişikliklerimizi feature branch'lerinde yaparız, gerçekleştiririz. Ee, sonrasında pull request'ler yardımıyla e, master'la merge'leriz. E, şurada olduğu gibi burada okun yönü yanlış. E, ok buradan buraya olmalıydı. Okun yönünü yanlış çizmişim burada. Buradan buraya doğru olması gerek. Yo, hatta şu ok işte. Bu ok doğru. Bu ok e, bu şu demek, bu da şu demek. Şöyle açıklayalım. Burada bir geliştirmeler yaptık. Sonrasında e, şu haliyle e, bir güncelleme yaptık. Bir merge işlemi yapmışız. Ardından da pull request ile işlemimizi sonlandırmışız. Bu yanlış bir e, şey bu anlayışta. Branch'imiz güncellenebilir ancak e, bu şekilde çok hızlı bir şekilde hemen bir commit sonra güncellemek çok akıl kârı bir iş değil. Neyse işte e, pull request'lerle merge e, sonrasında e, yani feature geliştiren e, işte arkadaşların master'a push yetkilerinin olmasına gerek yoktur. Onlar e, sadece kendi feature branchlerinde geliştirmelerini yaparlar ve ardından pull requestlerini oluşturup e, admin ya da işte e, Proje sahibi tarafından kabul edilmesi, reddedilmesi ya da çeşitli değişiklikler talebinde bu, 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 bu şartlarıyla işlemler gerçekleştirilir. Evet, böyledir. Mesela şurada merge'lenmiş ve ardından başka bir commit daha çıkmış. Bu şekilde değil tabii ki e, şeyler, yollar. Bu her bir işte ilerleme aslında bir adet feature'dan, feature branch'inden gelmekte. Yani böyle düz bir master çizgisi yok aslında. Şöyle, şu şekilde oluyor bütün geliştirmeler. Master'a direkt bir müdahalede bulunma işlemi yok. E, tabii şöyle çok zorunda kalınan durumlarda, acil durumlarda belki yapılabilir ama önerilmiyor. Acil de olsa yine feature bir feature branch'i oluşturup critical bug fix adında ardından master'la merge'lemek yine e, GitHub e, Flow'u çalıştırmak olacaktır. Bunu da söyleyelim. Onun dışında GitHub Flow'un kendi sayfasında söylediği şeyler, bütün e, Git kullanırken e, kullanmamız gereken şeyler zaten. Örnek vermek gerekirse commitlerimizin mümkün olduğunca atomik olmasını öneriyorlar. Yani commitlerimizde mümkün olduğunca tek bir şey yapın diyorlar. Mesela bir de değişkenin adını değiştirdiniz, hemen commitleyin diyorlar. Evet, akıl kârı gibi gözükmekte ancak e, az kişinin çalıştığı projelerde çok da gerekli değil. Ancak e, hem kodun takip edilebilirliğini ne arttırıyor hem de e, bir hata olması durumunda geriye dönüşleri bu yöntemle oldukça kolay yapabiliyoruz. Onun dışında e, merge'lerden bahsedecek olursak, merge'leri mümkün olduğunca pull request'lerle yapmamızı öneriyorlar. Ya pull request'siz de merge yapabilirsiniz. Yani çok da e, sıkıntı değil yani. Açarsınız kendi branch'inizi, Master'la merge'lersiniz. E, sonrasında da merge'lediğiniz bu branch'i tekrar master'a merge'lersiniz ve e, ardından pushlarsınız ve master'la merge işlemini gerçekleştirmiş olursunuz. Ancak pull request'in e, özelliklerinden faydalanmamış olursunuz. Pull request'lerde e, kodun e, bir muhasebesi de yapılır. E, kodda e, gereksiz bir kısım var mı? Yanlış yazılan bir yer var mı? Bir typo var mı? Bir değişken ismi e, çok mu anlaşılmaz? Veya e, loop'la yaptığınız bir şeyi aslında loop'suz yapmanın yöntemi var mı falan gibi bir yığın e, e, sorunu veya gözden kaçırmayı pull request'i e, okuyan kişi direkt kodu okuyarak bunları görür ve de farklı bir göz olduğu için de gerçekten de faydalı olur gözü ve kod kalitemiz oldukça artar. Bir de şöyle bir şey var. E, kodu birinin okuyacağı düşüncesi ile yazmakla kodu e, kendi sadece sizin okuyacağınızı düşünerek yazmak çok farklı şeyler. Başkası da okuyacak diye düşünüp kod yazarsanız e, yazdığınız kod gerçekten e, farklı oluyor. Bunu söyleyelim. E, onun dışında e, çok büyük projelerde tek bir master branch'inin e, şey olması sıkıntı yaratabilir. E, tabii projelerde, çok büyüklerde bildiğiniz gibi birden fazla production branch olabiliyor. E, farklı cihazlar için mesela Android'de e, çeşitli production branch'leri olabiliyor ve bunlar birbirinden oldukça e, farklı işte olabiliyorlar. Özellikle eski Android e, sürümlerinde öyleydi. Şimdi nasıl bilmiyorum. O kadar Android yazmıyorum artık eskisi gibi. Ancak e, işte yine de bu şekilde olan e, karmaşık ve çok kişinin çalıştığı projelerde kullanması biraz daha güç ama e, mikroservis yapılarında ya da işte daha küçük ekiplerde kullanılarak oldukça e, etkili ve faydalı işlere imza atılabilir.
E, son zamanlarda iş görüşmelerinde de e, bunu sorduklarını duyuyorum. Şöyle soruyorlar yani, Git Flow nedir falan gibi soruyorlar. Siz bu mesela Git Flow'u da anlatacağız. GitHub e, Flow'u ben biliyorum deyip bunu anlatırsanız zaten onların e, neydi istedikleri e, kriterlere sahip olduğunuzu düşünürler. E, onların istediği aslında şu yani. Git'i gerçekten e, kullanıyor mu e, diye öğrenmek istiyorlar ve GitHub Flow'u anlatırsanız Git'i gerçekten kullanıp üzerine bir şeyler düşündüğünüzü e, anlarlar. E, evet bu kadar.